Burada bir karemiz var. Bu kareyi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 eşit parçaya ayırdım. Bu eşit parçalardan bir tanesini seçelim. Diyelim ki bu ortadakini seçelim ve tarayalım. 9 eşit parçadan bir tanesini taradık. Birisi bize ortadaki pembe küçük karenin bütünün hangi oranını temsil ettiğini sorsa ne söyleyebiliriz? Pembe renkli alan, bütün alanın 1 bölü 9'unu temsil ediyor. 9 eşit parçadan bir tanesi, 1 bölü 9. Eğer birbirine eşit olan bu küçük karelerden daha çoğunu tarasaydık ne olurdu? Bunu, bunu ve bunu da tarayalım. Şimdi bütünün hangi oranını taramış olduk? Bu küçük karelerden her birisinin 1 bölü 9'u temsil ettiğini görmüştük. Yani bu 1 bölü 9, bu da 1 bölü 9, bu da 1 bölü 9. Küçük karelerin her birisi bütünün 9'da 1'i. Kaç tane 1 bölü 9 taradık? 1, 2, 3, 4 tane taradık. 4 tane 1 bölü 9'luk alanı taradık. Taradığımız alan, toplam alanın 4 bölü 9'u. Şimdi daha ilginç bir örnek yapalım. Buradaki dikdörtgeni 5 eşit parçaya ayırdım. Bu 5 eşit parçanın 5'ini de tarayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu taralı alanların her birisinin 1 bölü 5'i temsil ettiğini biliyoruz. Bunu 1 bölü 5 veya 5'te 1 diye okuyabilirsiniz. Taradığım alan nedir? 5 eşit parçadan 5 tanesini de taradım. Yani 5 bölü 5. Eğer 5 parçadan 5 tanesini de taradıysam, yani 5 bölü 5'ini taradıysam, tamamını taramış olurum. Yani bir bütün diye düşünebilirsiniz. Kesinlikle haklısınız. 5 bölü 5, bir bütüne eşittir. Şimdi sizden videoyu durdurarak kendi başınıza düşünmenizi istiyorum. Bu şekillerdeki taralı alanların bütüne oranı nedir? Sanırım düşündünüz. Şimdi birlikte devam edelim. Önce ilk şekle bakalım. Bu dikdörtgende 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eşit parça var. Bu 6 eşit parçadan 1, 2, 3, 4 tanesinin taranmış olduğunu görüyoruz. Yani dikdörtgenin 4 bölü 6'sı taranmış. İkinci şeklimiz bir daire. 1, 2, 3, 4, 5 tane eşit bölüme ayrılmış. Bu 5 eşit bölümden 1, 2, 3, 4 tanesi kırmızıyla taranmış. Dairenin 4 bölü 5'i taralı.
Üçüncü şeklimiz bir üçgen. Üçgen iki eşit parçaya ayrılmış ve bu iki eşit parçanın her ikisi de kırmızıyla taranmış. Yani alanın 2 bölü 2'si taranmış. 2 bölü 2 bir bütünü gösterir. Yani alanın tamamı taranmış. Son şeklimize bakalım. Bu şekilde 1, 2, 3, 4 tane bölüm var. Bu bölümlerden 1, 2, 3 tanesi taranmış. Kırmızı alan bütün alanın 3 bölü 4'ü diye düşünebilirsiniz. Ancak dikkatli olmalısınız. Hatırlayın, bütün eşit parçalara bölünmüş olmalı. Bu şekildeki parçalar birbirine eşit değil. Buradaki kırmızı alan neredeyse diğer 3 alanın toplamından daha büyük. Bu şekle baktığımızda, bütün alanın 3 bölü 4'ünün taranmış olduğunu söyleyemeyiz.